Ramadan Heper. altıncı dakika Erol, Orhan ve top Gençlik Gücü filelerinde tekrar ekranlarınıza geliyor. Kaleci uzaklaştıramıyor topu. Erol ve Orhan'ın son vuruşuyla altıncı dakikada Çetinkaya Gençlik Gücü önünde bir sıfır öne geçiyor. Karşılaşmada iki dakika sonrası dakika sekiz, bu kez yakın mesafeden topu filelere gönderen futbolcu Erol ve durum iki sıfır ekranlarınıza bir defa daha geliyor. Erol'un kaydettiği gol ve Erol'un sevincini izliyoruz. Erol bu sezon Çetinkaya'da başarılı bir grafik çiziyor. iki sıfıra rağmen Gençlik Gücü'nün atakları devam ediyor. Ozan topa son dokunan futbolcu. Aziz'in gönderdiği topta Ozan dokunuyor ve kalecinin uzanamayacağı bir yere gönderiyor meşhur yuvarlağı. Fark bire iniyor. Gençlik Gücü takımına Pile'den gelen Ozan da son haftalarda başarılı futbolu ve attığı gollerle dikkati çekiyor. Aziz. yirmi dördüncü dakika ve üst ağlarda kalıyor top. Çetinkaya'nın yirmi sekizinci dakikada geliştirdiği bir atak köşe atışıyla kesiliyor. Çok yakın mesafeden dışarıya giden bir top izledik. Başarılı verkaçlar. Kaleci gole imkan vermiyor. Mahmut bu karşılaşmada başarılı kurtarışlar yapıyor. Karşılaşmanın ilk yarısının son üç dakikası Gençlik Gücü atağı, korner. Köşe atışından gelen top tehlikeli biçimde ve yakın mesafeden kaleci önce kesiyor, sonra Ozan orada sert bir vuruşla topu Çetinkaya filelerine gönderiyor. Tekrar izliyoruz. Ozan ve top Çetinkaya filelerinde. Durum şimdi iki iki, dakika kırk üç.
Karşılaşmanın ilk yarısı bu skorla bitiyor. İkinci yarıda gelişen ataklar gol getirmiyor ve doksan dakika iki iki berabere sona eriyor. İki takım ikişer golle iki puanı paylaşıyor.
Seksen iki.